Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Video başlığını görüp motorla kız düşüyor mu diye gelen Abaza kardeşim, sana da günaydın. Sana da merhaba. Abo ne trafik lan. Ha, kız düşüyor mu? Motosiklette kız düşüyor arkadaşlar ama o düşen kızların hiçbirinden hayır gelmiyor. Herkese merhabalar. Kamerayı açtım. Baksana bir açılmışım, ben göremiyorum böyle. Ha gayret, ha gayret.
Makyajım silinecek. Ağzıma bak, yapışmış.
<laughs> Sayıyor mu kamera? Bak bakayım.
Nerede sayıyorum? Ya açılmış bu.
Oha.
Dur bekle. Tam şu an şey.
Hadi kafana girmeyecek şimdi.
Yarışçı, bak yarışçı giyişi.
<laughs> Kilo aldığın için yarışçı giyiş mi?
Bak yarışçı giyişi. Kamera da açılıyor. Oğlum bu kas çok pahalı lan. Sen ne diyorsun? <laughs>
Ulan kilit nerede? Kilidi sökmüşüz.
Ha?
Kilidi sökmüşüz diyorum. Aa, temizleyecek misin?
Ne?
Burayı.
Yok ki şeyi. Aa, teşekkür ederim.
Bu sefer sıra sende. Ben motoru çalıştırayım.
Aga nasıl üşümüyor bu insanlar ya?
Çabuk ol. Ha?
Ben böyle üşüyorum. Bu insanlar nasıl üşümüyor?
Allah hava soğuk, ben dondum zaten.
Aa, çok soğuk. Sıcak su var mı?
Ha, yanına sıcak su taşıyorum. <laughs> Ver bana beceriksiz. Bırak. Maske. <laughs> Dünden beri kapatmaya çalışıyorsun beceriksiz.
Arkadaşlar bu benim motorum.
E gidelim senin motorun yanına gidelim ya.
Ya şeyde otopark parkı yok.
Oha.
Ayrıca ben onu çıkaramam. Korkarım oğlum, yapışıyor.
Manyak ruh hastası. Nereden geçti atla. Makyajın akmış gene. <laughs> Yavaş bin. <laughs>
Ya git ya.
Atla hadi.
Binmeyeceğim. Bir R25 almış nasıl bineceğiz?
<laughs> Sen nasıl bineceksin?
Ya bana öyle göstermişler daha.
Tamam bin, nasıl biniyorsan bin.
Bak şimdi daha kötü bile.
<laughs> Ayağını at öyle otur direkt ya.
Ya.
Çok mu kısasın sen?
Hiç misafirperver değilsin.
<laughs> Ulan bu kadar iğrenç bir biniş yok ya. Çok kötü bir artçısın biliyor musun?
Ne?
Çok kötü bir artçısın diyorum.
Ne yapayım ya?
Sabit durmuyorsun, motor sola çekiyor, sola yatıyorsun arkamda.
Ya hayır ya, ne yapayım? Tamam dokunmuyorum.
Motosikletle kız düşüyor. Çok yazan da oluyor, eden de oluyor.